Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocukların çok sevdiği Kinder süt dilimini yapacağız. Hadi dilerseniz yapımına başlayalım. 2 adet büyük boy yumurtam var. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum ve köpük köpük olana kadar çırpıyorum en az 2-3 dakika. Daha sonra oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yarım su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Biraz daha çırpıyorum. Daha sonra un ilavesine başlıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik un, 1,5 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Güzelce kek kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Emin olun marketlerde aldığınızdan çok daha lezzetli bir kinder süt dilimi yapacağız. Ben çırptım. Bakın kıvamı da bu şekilde akışkan kıvamlı bir kek hamuru elde etmeniz gerekiyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime bütün kek harcımı döküyorum. Ve kaşık yardımıyla düzgün bir şekil almasını sağlayacağım. Dikdörtgen bir şekil elde etmeye çalışacağım. Bakın çok ince bir hamur olması gerekiyor zaten. Bunu dikkate alın. Süt dilimi ince iki kek dilimi arasına güzel bir krema yapacağız. O yüzden kek hamurumuz, kekimiz de böyle ince bir kek olacak. Hemen fırında 10 dakikada pişmiş olacak. Fırınımı da 175 derece alt üst ayara ayarladım. Yaklaşık 12-10 dakika arası böyle pişecek. Lütfen kontrollü pişirin çünkü ince bir kek olduğu için çok çabuk pişiyor. Evet bakın düzleştirdim. Düzgün bir şekil elde ettim. Artık fırına gönderebilirim. Muhteşem bir süt dilimi oluyor, emin olabilirsiniz. Çocuklar buna bayılacak. Bir daha marketten almayacaksınız. Fırınımızı pişmeye yönlendirelim. Biz de bu arada kremamızı yapalım. Bir paket süt kreması kullanıyorum. Lütfen dolapta beklemiş olsun. Soğuk olması gerekiyor, yoksa kremanız cıvık olur. Hepsini boşalttıktan sonra üzerine bir paket toz krem şanti ekliyorum. Bu aşamada çilekli toz krem şanti de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir çay kaşığı kadar limon suyu ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı bal ekliyorum. Bunun lezzetini veren zaten bu. Güzelce çırpıyoruz ve hazırlıyoruz kremamızı. Evet, kekimiz de pişti. Bakın. Böyle kenarlarından düzgünce kesiyorum ki güzel bir şekil elde edeyim.
Kenarlarını da atmayın, çocuklara verin. Emin olun çok seveceklerdir. Çok lezzetli bir kek çünkü yumuşacık. Mutlaka kekiniz soğumuş olsun. Sıcakken kremasını sürmeyin. Soğuk keke sürmeye çalışın. Yağlı kağıdından da ayırıyorum şimdi. Ayırdım, tersine çevirdim. Tam ortadan kesiyorum. Kestikten sonra bir yarısına kremamı süreceğim. Bakın hazırlamış olduğumuz krema o kadar güzel, lezzetli bir krema ki istediğiniz her türlü tarifte bunu kullanabilirsiniz. Yaş pastalarınıza bile kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir krema tarifi. Mutlaka deneyin. Bir kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Böyle çok kenarlara çok getirmemeye çalışıyorum. Çünkü üzerine keki koyduğum zaman biraz bastırınca kenarlarına da otomatikman kremamız gelmiş olacak. Buzdolabında en azından 3-4 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çok daha lezzetli, tam oturan bir tarif oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bakın bu şekilde de koyuyorum ve süt dilimim hazır. Evet, kaşıkla da böyle bir bıçak yardımıyla da düzeltiyorum krema çıktığı zaman. İstediğiniz bir dilimlere bölebilirsiniz. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Bana istediğiniz bir tarif olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Evet, sizlere güzel bir sunum yapıyorum. Harika oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara tekrardan afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.